Ee, bir şey soracağım. O kaplan nasıl uçtu? Bunu kütükten çıkınca anlatabilirim ancak... ...böyle biraz tuhaf. Sen onu bana bırak. Baksana Tank. Sıratının tam ortasında örümcek var. <laughs> ne yapayım? Kaçıyor. Sakın şu tuhaf sivri kayalara basmayın. Yani bu kayalar mı? Basmayın kayalara sakın. Sen şöyle dur ele. Alo, niye kimse beni dinlemiyor? Niye kimse dinlemiyor? Bunların üstünde yürünmez. Ne? <laughs> kalma şansımızı da kaybettik. Kütüğümüzü de.